Selam verir vermez ben koşayım bu adamı yakalayayım dedim. Sağa selam verdik, sola selam verdik, döndük adam da yok, cami bomboş. Hekimoğlu İsmail'in güzel bir sözü vardır. <clears throat> Bir imam hatip bulunduğu mahalleden, bulunduğu mevkiden, bulunduğu cemaat içerisinden geçerken o ahali kalkar ceketini toplar veya ayağını toplar veya toparlanır, şöyle bir selam vermeye yeltenirse ve bu bizim imamımızdır, mahallemizin, cemaatimizin, köyümüzün, şehrimizin, beldemizin imamıdır diyorsa işte o imamdır. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kardeşim, ismim Cafer Sadık Talan, 1972 Erzurum doğumluyum. Hafızlığımı, ilk ve orta lise tahsilimi Erzurum İmam Hatip Lisesi'nde yaptıktan sonra Sakarya İlahiyat Ön Lisans mezunu olarak Sakarya'da 5 yıl görev yaptıktan ve ardından da Arap Camii'ne tayin edildikten beri burada görevimi ifa etmekteyim. Evliyim, 4 kız çocuğu babasıyım. İmamlık, imametlik Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Efendimizin insanlığa sunulmuş olan en büyük vazifelerinden, görevlerinden birisidir. İmamlık meslek değildir. İmamlık iş değildir. İmamlık bir vazifedir, bir görevdir. İmam hatip, imam demek önder, ordunun başında giden komutan, milletin işlerine yol açan, sıkıntılarını gideren, her türlü ihtiyaçlarını karşılayan, akıl fikir noktasında sağ, salim, müsbet düşünen, herkes için, her kesim için ayrım yapmadan hizmet eden, gönüllü ve din mümessili, mesulü, mesuliyeti taşıyan güzel bir insan demektir imam. Arap Camii'ne tayinimiz çıktıktan sonra Arap Camii'nin birçok nimetlerinin heba edilip boşa gittiği noktasında bir fikir zuhur etti. Bu camimizin hizmetleri saymakla bitmez. Ancak özellikle cami içerisinde daha önce hafızlık yapmış, caminin bahçesinde oynayamamış, caminin içinde koşamamış, istediğimiz gibi çocuksal hareketlerimizi, fiiliyatlarımızı yapamamış birisi olarak içimde kalmış bir uhde ile çocuklarımızın daha güzel, huzurlu ve camiyi sevebilecekleri güzel bir ortam, güzel bir alan ihdas etmek amacıyla Arap Camiimizin kadınlar bölümünün, bayanlar bölümünün arka tarafında boş bir alanı çocuklara tahsis edip oyun bahçesi haline getirip çocuklarımızı camiye alıştırıp ve onların kendi deyimiyle Oyuncaklı cami, parklı cami gibi ifadelerle Arap camimizi tanıyıp ve bu cami ve camilerimizi daha çok severek ve daha çok bu camilerle iç içe koşmak amaçlı, oynamak amaçlı ve daha sonra akılları idrak ettiğinde ibadet etmek amaçlı bir mekan olduğunu düşünerekten böyle bir plan, bir projeye başvurduk. Ayrıyeten sizlerin de müşahede ettiği gibi Arap camimizde perşembe günleri, her hafta perşembe günleri garip kurabaya hiç ücret karşılığı olmadan, hiçbir şey istenmeden fi sebilillah babından Allah rızası için yemek ikramlarımız devam etmekte ve camimizde akşam dersleri adı altında esnaf kardeşlerimizin yaklaşık 20-25 üzerinde esnaf kardeşimizle Kur'an dersleri, fıkıh dersleri, sohbet dersleri, gerekirse bir takım ihtiyaçları varsa, dertleri, sıkıntıları, dünyevi, uhrevi, efendim ailevi sorunları olan kardeşlerimizle iç içe bir programlar tertip ediyoruz. Biraz önce de değindiğimiz gibi çocuk oyun alanından sonra, yemek ikramından sonra bizim camimizin Arap Camisi bulunduğu mevki itibariyle tabiri kullanmakta biraz taaccüp ediyorum. Lakin halk arasında iyi anlaşılması için bu kelimeyi kullanıyorum. Tinerci, balici denilen bir takım kardeşlerimizi bir takım merkezlerde ıslah etme gibi bir yola başvuruluyor tabii ki. Devlet olarak yapılması gereken de bu. Ancak her zaman savunduğumuz bir fikir, bir tez vardır. Bu tarz işleri ancak manevi bir rehabilitasyon metoduyla halledeceğimize inanıyorum. O da örnekleri mevcuttur. Bizim şu anda benimle beraber yanımda bulunup cemaat olan, çalışan, müezzinlik yapan 20'ye yakın balici kardeşimiz bizimle beraber bali ve tiner mevzularından uzaklaştı. Elhamdülillah şu anda namazlarını kılanlar, evlerine gidenler, işlerini yapanlar, evlenenler, iş kuranlar böyle bir faaliyeti bu kardeşlerimize birlikte ihdas etmiş olduk. Çünkü onlar da bir insan, onlar da bir kalp taşıyor, onların da hisleri, duyguları var ve o mevzulara, o konulara girişlerinin bir ana hikayesi var. Hiç kimse durup dururken birdenbire böyle bir bataklığa girmiş olamaz. Onların o konularına eğilip psikolojik bir anlamda, psikoterapi bir anlamında bu Kardeşlerimizin dertlerine meyledip, eğilip yardımcı olma noktasında elinizi uzattığınız zaman hiçbir zaman elinizin boş kalmadığını ve onların da daha çok kurtar amaçlı, beni kurtar amaçlı uzatılan eli boş çevirmediklerini görüyoruz. Elhamdülillah 20'nin üzerinde gencimiz bugün hem bizlere dua ediyorlar hem milletimize, devletimize dua ediyorlar. Camimizin tadilatı esnasında ben buraya göreve geldim. Haliyle etrafı karmakarışık bir ortamdı ve bu bahsettiğimiz balici, tinerci kardeşlerimizin yoğunlukta olduğu bir yerdi burası. Birkaç kere bıçakla tehdit edildikten sonra baktım ki bu itmekle, kovmakla, dövmekle olunacak bir iş değil. İşte o zaman biz bu fikri artık uygulamaya koyalım dedik. Kardeşlerimiz ister istemez yabancı gördükleri için tuttukları an, yakaladıkları an tehditvari, bıçakla, silahla, bir takım malzemelerle tehdit edildiğimiz noktalar oldu. Ve bu noktada burada çok büyük sıkıntılar çektik. Tadilat, tamirat esnasında, namaz kılma yerlerinde, efendim lojman hususunda birçok eziyetlere maruz kaldık. Ancak sabrın sonu selamettir düşüncesiyle sabrettik, emek verdik, hizmet verdik ve inşallah Rabbimiz de bu nimetleri, bu hizmetleri karşılıksız bırakmayacağına göre ve la yazlimu rabbuke ahada, hiçbir ferdine, hiçbir canlıya, hiçbir yapılan işe Rabbim sessiz kalmayacağına, zulmetmeyeceğine dair işaretleri bildiğimiz için sabrettik. Şairin dediği gibi, sabrın sonu selamet, sabır hayra alamet. Bela sana kahretsin, sen belaya sabret diyen Necip Fazıl'ın sözüyle aynen bu yolda devam etmeye çalıştık. Arap Camiimizde güzellik ararsanız çok mu? Çok. Fazilet ararsanız haddinden fazla. Bakışınıza bağlı, göze bağlı, kalbe bağlı. Ne amaçla, nasıl bakıyorsanız öyle görürsünüz, öyle gösterir Arap Camii. Arap Camiimizin velayet noktasında, velilik noktasında muhakkak ki hizmetleri ve işaretleri, işaretül beyanları çoktur. Ancak Arap Camiimizin özelliklerinden birisi çok Allah dostu güzel insanların gelip burada bir takım halleri keşfetmeleri ve bir takım hallerin zuhur etmesinden kaynaklanır. Sizlerle birini ancak paylaşayım. Camimizin yeni açılış dönemiydi. 2014 yılında Arap Camiimizde biz burada yatsı namazını eda ederken Camimizin iç kısmında sadece mihrap kısmında 4 kişi, bir de imamla beraber 5 kişiyiz. Ben müezzin mahfelinden müezzinlik yapıyorum. O esnada bir kardeşimiz yanımıza namaza geldi. Arkasından bir ihtiyar daha içeri girdi. Ayakkabılarını caminin orta kapının olduğu kısma ayakkabılarını bırakıp orada namaza durdu. Biz de yukarıdan ister istemez karşımızda olduğu için Allah Allah aklımızdan geçeni söylüyorum. Ya koskoca camide 4 kişilik yerde 5. kişi olmak varken ta ayakkabının batı kapının hizasında, müezzin mahfelinin hizasında orada yaklaşık 12 saf geride neden bu adam geldi de orada sanki bir yer boş varmış gibi orada namaza durdu. Biz de bunu böyle kafamızdan geçirmiş olduk. Namazımızı kılıyoruz. Rükûmuzu, secdemizi yaptık. Başımı bir kaldırdım. Caminin içi o adamın oraya kadar full dolu. Full dolu. Sanki orada bir kişi boş yer vardı, o adam geldi, o boşluğu tamamladı. Bir afalladık tabii, şaşırdım. Böyle bir şey, hayula dedim, hayal gibi bir şey zannettim. Tekrar rükûya, secdeye vardık, başımı kaldırdım, yine aynı kalabalık. Böyle hani o herkesin klasik işte cübbeli, sarıklı. Hayır, normal esnaf elbisesi gibi herkesin işte montuyla, ceketiyle, gömleğiyle gelmiş bir vaziyette ama oraya kadar full dolu. Tabii biz o esnada o namazdan artık çıkmış olduk. Çünkü şaşırdım. Kalkacak mıydım, oturacak mıydım? Rükû mu yapacaktım, secde mi yapacaktım? Namazım selam verdim ama bilinçli bir namaz olmadı. Namazdan çıkmış oldum. Bende bir sigorta, bir çark etti, dedim ki herhalde bu olsa olsa Hızır Aleyhisselam gibi bir şeydir dedim kafamda böyle bir düşünceyle. Selam verir vermez ben koşayım bu adamı yakalayayım dedim. Sağa selam verdik, sola selam verdik, döndük adam da yok, cami bomboş. Yine aynı 4 kişi. Dedim herhalde yol yorgunusundur veyahut da aç kalmışındır. Veyahut da işte böyle bir alemlere dalmışındır, kendince bir psikolojik bir saplantıya girmişindir düşüncesiyle ben bunu böyle kafamda tasarlamaya başladım. Bu neydi, bu kimdi, nasıl bir işti falan. O zaman Arap Camii'nin tarihçesini araştırıyorum kitap yazmak için. Şimdi kitabım çıktı. O kitabın hazırlığını yaparken araştırdığım kaynaklardan Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinden Arap Camii ile alakalı bir not.
O mübarek şöyle bir cümle kullanır. Arap Camii, diğer bütün salatin camilerine Hızır Aleyhisselam ayda bir kere uğrarken Arap Camii'ne 3 veya 4 defa uğrar diye o mübareğin rivayetlerinden gördüm. Oradan bu olay, hadise kafama oturdu. Anladım ki Arap Camii boş bir mekan değil. Arap Camii'nin özelliklerini, güzelliklerini hal ehli, dostlar, Allah dostları, veli kullar ve sevimli olan, seven, mabedi seven, cami gönüllü, cami merkezli insanların buradaki güzelliklerini yaşayarak bilirler, anlarlar. Anlatılmaz, yaşanır ve ben her zaman kullandığım bir cümle, Arap Camii Türkiye, İstanbul'umuzun birincisi, birinci camisi, fakat Türkiye'mizin bir incisi derim her zaman. Arap Camii böyle güzelliklere matuf bir mabettir. Allah bu güzellikleri daim eylesin inşallah. Sevgili kardeşim, yeni imam olacak arkadaşlar ve yeni imam olmuş olan arkadaşlara acizane tavsiyemiz, medrese tahsili görmüş birisi olarak ben şunu söylerim. Birincisi, kılık kıyafetlerine çok dikkat etmeliler. Günümüz böyledir, çağ böyledir, efendim modernizmdir falandır filandır. Konumuzun başında, <clears throat> affedersiniz, konumuzun başında demiştik ki imam her haliyle örnek, her haliyle önder, her haliyle yol açan, ufuk açan, vizyonu ve misyonu olan bir örnek şahsiyettir. Lokman Hekim'in, Hekimoğlu İsmail, estağfurullah, Hekimoğlu İsmail'in güzel bir sözü vardır. <clears throat> Bir imam hatip bulunduğu mahalleden, bulunduğu mevkiden, bulunduğu cemaat içerisinden geçerken o ahali kalkar ceketini toplar veya ayağını toplar veya toparlanır, şöyle bir selam vermeye yeltenirse ve bu bizim imamımızdır, mahallemizin, cemaatimizin, köyümüzün, şehrimizin, beldemizin imamıdır diyorsa işte o imamdır. Hacı Halis Efendi hocam rahmetullahi aleyh, Erzurum muallimlerinden, dersi amlarından hocamızın şöyle bir sözü vardır. Evladım, caminin içindeysen memursun, caminin dışına çıkıyorsan, çıkabiliyorsan imamsın. Yeni imamlık yapacak olan arkadaşlar memur gözüyle, memur tavrıyla hareket etmemelidir. Herkesin işine koşabilmelidir. Ölüsüyle, dirisiyle, hastasıyla, sağıyla, genciyle, yaşlısıyla, sarhoşuyla, delisiyle, velisiyle herkese kucak açan, koşan, herkesin ihtiyacını gören. Ana rahmine düşmeden bir çocuğun Evlilik nikahını yapan imamdır. Anne babasının nikahını yapan imamdır. Kız isteme noktasından başlar. Çocuk dünyaya gelir gelmez kulağına ezan ve kamet okuyan imamdır. Büyüdüğü zaman sünnet olacaksa, erkek çocuk sünnet olacaksa sünnetini, Resul-i Kibriya'dan gelme olan bir adetini onların kulağına fısıldayan, onları o cemiyette ihya eden imamdır. Kız çocuğunun okuması, okutulması noktasında başarılarıyla birlikte taltif edilip onlara ödüller verildiği esnada, dini eğitimler verildiği esnada başucunda bulunan imamdır. Kızı isteme noktasında kız tarafıysa kız tarafından, erkek tarafıysa erkek tarafından çocuklara yardımcı olan, yol gösteren imamdır. Askere gidecek olana dua edip, ellerine kına yakıp, sağ salim vatanına, evladına, yurduna, evine dönmesini sağlamak için dua eden, sağlayan, onlarla birlikte gülüp ağlayan imamdır. Evlendiğinde nikahlarını kıyıp, onları yine hakeza onlarla birlikte gülüp oynayan, eğlenen, oynayan, eğlenen derken her şey helal dairesi keyfe kafidir mantığıyla onlarla birlikte hemhal olan yine imamdır. Aralarında bir husumetlik, bir kin, bir kavga, bir mesele mevzu çıktığında hemen başvurulup onları sulh-u selamete erdirmek isteyen, onların ellerinden tutup tekrar birleştiren, kalplerini birbirlerine yakınlaştıran yine imamdır. Vefat ettiği esnada, vefat edeceği zaman başucunda telkinde bulunan, onlara kelime-i şehadeti, kelime-i tevhidi telkin eden, onlarla birlikte sabru cemiller, ecru ceziller dileyen yine imamdır. Kabirde onlara yine telkin verip dua edip, onlardan sonra hüzünlü bir şekilde onların acılarını paylaşan yine imamdır. Velhasılı hayatın her anında var olan bir müessese vardır ki o da dini mübini İslam'ın temsilcileri, mümessilleri imamlardır. İmam olacak kardeşimizin, olmuş olan kardeşimizin bunları düşünerek giysilerine, tavırlarına, duruşlarına azami derecede dikkat edecek, temiz giyecek. Kaliteli giyme diye bir şey yoktur. Temiz olsun, eski olsun, temiz olsun, yamalıklı olsun, temiz olsun, düzgün olsun. Yeter ki temizliğe, taharete dikkat etmiş olsun. Cemaat arasında ayrım yapmasın. Ve cemaat şu partiden bu partiden, şu cemaatten bu tarikattan, şu futbol takımından bu milletten, ırktan, milliyetten taraftar olmasın. Olmadığı zaman imamdır. Eğer olursa bir devletin kurumunda bir odaya kapanmış bir memur demektir ki Cami kelimesine mugayyir bir harekettir. Cami kelimesine uymaz. Haliyle imam olacak şahsın özellikle özellikle duruşuna, tavrına, konuşmasına ve halk içerisinde bir farkındalık diye bir cümle çıkardılar şimdi. Farkındalığı oluşturmasına dikkat edecek bir kişidir İmam Hatip kardeşim. Neslimize, cemaatimize nasihatimiz, tavsiyemiz, elhamdülillah milletimiz ananevi olarak gelenekten gelen bir takım uygulamalar, İslam uygulamalara azami derecede sahip çıkmakta. Camilerimize, imamlarımıza, görevlilerimize, bütün kardeşlerimize haddinden fazla saygı, sevgi, hürmet göstermekte. Bu hususta biz bu cemaatimizin bu hakkını ödeyemeyiz. Haliyle bu kardeşlerimize minnettarız, vefa borcumuz var. Onlara çok hizmet etmeliyiz. Gerekirse Allah rızası için onların bütün ihtiyaçlarına azami derecede koşup hiçbir beklentiye girmeden, hiçbir emel, arzu, istekte bulunmadan Allah rızası için koşmayı kendimize bir mihenk taşı olarak ölçü koyup bu şekilde hizmete devam etmeliyiz. Cemaatimiz her zaman imamımızın yanındadır. Hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Ben Arap Camii'ne geldim geleli hiçbir konuda, hiçbir mevzuda yalnız kalmadım. Hiçbir zaman da bizi yüzüstü bırakmadılar. Yeter ki güvensinler, yeter ki inansınlar, yeter ki bilsinler ki bizim hocamız bu işi dediyse bu iş mevzu gayet ciddidir, gayet sağlamdır düşüncesiyle hareket ederler. Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun. Devletimize, milletimize zeval vermesin inşallah. Arap Camii'mizin öteden beri var olan bir hizmeti dedim ya konuşmamızın başında, Kur'an kursumuz, hafızlarımız var. Öğrenci evlerimiz var burada. Kedi yuvalarımız var burada ayrıyeten. Kuşlarımız, kuş yuvalarımız var. Cemaatimiz anlayışla bunları hepsini karşılıyor. Çok da hoşlarına gidiyor. Çocuk oyun alanları olsun. Akşam dersleri adı altında gençlerimizle, esnafımızla Kur'an dersleri sohbetimiz olsun. Perşembe yemeklerimiz olsun. Cuma lokmalarımız olsun. Bunların hepsi bu cemaatin vasıtasıyla, vesilesiyle olan şeylerdir. Bir elin nesi var, iki elin sesi var misalinden bu kardeşlerimiz hizmette yarışar vaziyettedir.
Camimizin hizmetini bu kardeşlerimiz, derneğimiz olarak ve esnafımız olarak hep beraber el ele yürütüyoruz. Büyük bir hizmet var burada. Ve camimizi de gördüğünüz gibi temizliğinden, dış iç temizliğinden, çevre düzenlemesinden, peyzajına varıncaya kadar gerek belediyelerimizden, Beyoğlu Belediye'mizden, gerek esnaf kardeşlerimizden her an istediğimiz desteği, yardımı hemen elde edebiliyoruz. Muhtarlığımızla birlikte el ele çalışıyoruz. Burada güzel kardeşlerimiz, esnaf, güçlü esnaflarımız var. Bir telefonla gerekli camimizle alakalı ne yapılması gerekiyorsa anında, anında elhamdülillah hallediliyor. Milletimiz duyarlı, milletimiz hassas, inançlı. Ben hiç camimizde, hiçbir cemaatimize bu solcudur, bu sağcıdır demedim. Bu efendim bizim partidendir, sizin partidendir demedim. Camiye siyaseti hiçbir zaman sokmadım. Bu bizim kardeşimizdir. Camiden içeri girdiği andan itibaren caminin bahçesinden geçerken bile kardeşlerimiz caminin bahçesine, affedersiniz, af buyurun, tükürmeyi bile kendilerine arsayan, sigara izmaritini atmayı kendilerine arsayan bir anlayışla kardeşlerimiz var. Haliyle bu millete bizim bir şey söyleme hakkımız yoktur. Çok şey borçluyuz. Hatta milletten alacağımız ibretler, dersler çoktur. Allah razı olsun diyorum. Hiçbir zaman camimizi yalnız bırakmadılar. İmamımızı imam olarak da hiçbir zaman yalnız ve mahzun kalmadım. Öğle ve ikindi vakitlerinde camilerimiz çok tıklım tıklım dolar. Namazdan sonra mihrabiyemizi okur, meallerini açıklarız. Sabah namazlarında tesbihattan sonra topluca zikir yaparız. Akşam yatsı namazlarında hem ders yapar hem cemaat oluştururuz. Sabah namazı buluşmalarımız olur. Her sabah namazı muhakkak burada 300-500 tane gencle birlikte sabah sohbetleri yaparız, çorbalar ikram ederiz. Yapmak istedikten sonra çok şey var. İmam olursanız, memur olursanız 5 vakit ezanı okursunuz. Salla başını, al maaşını, çekil kenara derler. Biz o yolu kabul etmedik. İmamlığa başladığımızdan itibaren hizmete devam, koşmaya devam ettik elhamdülillah.